Efendim bak neden geçtik buraya? Mines sıddıkîn ve şühedâ dedik, şehitler. Şehitler o dönemde oluyordu. Şimdi de şehit olabilir. Evet, antiparantez. Bu cebri hicret içinde ve baskılar altında Meriç'te boğulanların yanında daha başka yollarda da tedavi imkanı bulamayan üzüntüden, belki üzüntü de zannediyorum stresler de, anguazlar da metastası hızlandıran şeylerdir bunlar. Böyle olup vefat eden kahramanlar, şehitler oldu. Çok şehit oldu. Zannediyorum Uhud şehitlerinin birkaç katı şehit oldu burada. Çocuk şehit oldu, anne şehit oldu, baba şehit oldu. Zulüm diyarından başka bir diyara gidip serbest nefes almak için, 3-5 yudum oksijen yudumlamak için, rahat bir hayat yaşamak için giderken hayatından oldu. Bir hayli insan yüzlerce. Evet, yine şehit ve şüheda ve salihin diyor bir de. Şehitler arkasında şehit olmamış fakat aynı yolda koşmuşlar. Yolumuz peygamber yolu. Başka yolda yürümek bize haram olsun. Yaşama zevki bize haram olsun. Allah yaşatma duygusunu şeker şerbet gibi bize duyursun.